Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç, Yükseköğretim Kurumları sınavında ilçede ilk 3'e giren öğrencileri altınla ödüllendirdi. Genç nesillerin gelecekteki hayatını şekillendirme konusunda önemli bir dönemeç olan YKS'nin sonuçlarının tüm öğrencilere hayırlı olmasını temenni eden Başkan Kılıç, siz gençlerin gözündeki ışık yolumuzu aydınlatıyor. Sizin eğitim aşkınız bizi heyecanlandırıyor. Bizim en büyük gücümüz sizsiniz. Ülkemizi geleceğe en güzel şekilde taşıyacak olan sevgili gençlerimizi yakaladıkları başarıdan dolayı tebrik ediyorum. Terme Belediyesi olarak eğitimde, sporda, sanatta, kültürel ve sosyal aktivitelerde her daim gençlerimizin ve öğrencilerimizin yanında olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Gençlerimize daha nasıl katkımız olabilir? Her zaman bu çalışmanın içerisinde olduk. Gençlerimiz bizim en yüksek hazinemiz. Bizler sizler için varız. Bundan sonraki eğitim hayatınızda da başarılarınızın devamını diliyorum dedi.